Her basın açıklamamın ana teması adalet olacaktır. İlk açıklamam Urfa'da şüpheli bir şekilde medresede ölü bulunan Abdulbaki Dakak'la ilgili olacaktır. Konuyla ilgili Urfa Vali resmi olarak açıklama yapmıştır. Valinin açıklaması kendini asarak intihar etmiştir ve noktayı sonuna koymuş. Bir ülkemizde insan hayatının bu kadar ucuz olmaması gerekiyor. Yaşam hakkı en kutsal haktır. Bu çocuğun ölümüne sebep olan, ihmali bulunan herkes yargı önünde hesap vermelidir. Urfa'da onlarca denetimsiz medrese bulunmaktadır. Konuyla ilgili gerekli düzenlemeleri yapmayan Milli Eğitim Bakanlığı ve valilikler bundan sonra bu medreselerde meydana gelecek olan vakaların ve ölümlerin birinci sorumluları olacaktır. Biz de bu davanın bir insan hakları savunucusu olarak takipçisi olacağız.